Sokrates bir gün bir tanıdığıyla karşılaşmış. Karşılaştığı kişi demiş ki, senin bir arkadaşın hakkında sana söyleyeceklerim var. Sokrates, "O dedikodu en sevdiğim" dememiş tabii. Demiş ki, anlatacağın şey doğru mu? Doğruluğundan kesin emin misin? O karşılaştığı kişi de cevaben demiş ki, doğrusunu söylemek gerekirse çok da emin değilim. Sadece duydum. Sokrates demiş, peki anlatacağın, doğruluğundan emin olmadığın o konu iyi bir şey mi? Arkadaşı bu sefer aslında çok da iyi bir şey değil, tatsız. Sokrates demiş ki, peki o tatsız ve doğruluğundan emin olmadığın konu benim bir işime yarayacak mı? O kişi tekrar cevap vermiş. Doğrusunu istersen hiçbir işine yaramaz. Sokrates adamın yüzüne dikkatle bakarak demiş ki, peki doğruluğundan emin olmadığın, iyi olmayan ve benim hiçbir işime yaramayacak şeyi bana neden anlatıyorsun?